Sabahları aç karnına kahve içmek mideyi deler mi? Evet, çok büyük bir cümle değil mi? Öncelikle yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ben diyetisyen Eda Arslantaş. Konunun başlığından da anlayacağınız üzere sabahları aç karnına kahve içmekten konuşacağız. Bu cümleyi muhtemelen siz de annelerinizden çok duymuşsunuzdur. Benim de sabahları aç karnına bir kahve içme rutinim olduğu için ve bu anneleri biraz böyle yemekten önce bu kadar sert bir şey içmenin çok garip gelmesinden dolayı belki de onların biraz da bizi korkutmalarını sağlayacak bir cümle olsa gerek. Ancak bu gerçekten var mı? Sabahları aç karnına kahve içmek tabii ki mide delmek değil, ancak zararları var mı? Aslında bu tarz konuları son zamanlarda daha çok konuşmamızın sebeplerinden biri ise sabahları erken saatte kahve içmek bizi uyandırmıyor ya da bunun çok da bize bir katkısı olmadığına dair çalışmaları dinlememizden kaynaklı oluyor. Aslında çok güzel doğru çalışmaları duyuyoruz, dinliyoruz ancak cümle içerisindeki sadece tek bir yeri alıp geri kalan kısmı bazen unutabiliyoruz. Bunun sebebi şu, kortizol hormonunu yani bizi gün içerisinde uyarıcı hormonun sabahları salgılandığı ve pik yaptığı belirli bir nokta vardır. Ancak bu şu demek değil, işte saat 9'da olur, 10'da olur değil. Siz uyandıktan sonraki ilk bir saat içerisinde bu kortizol hormonu yani bizi uyaran hormonlar aktif olmaya başlar ve biz uyandıktan bir saat sonrasında da artık en pik yaptığı noktaya ulaşır. Bizim zaten kahve içerisinde de kullanmak istediğimiz, bize o uyarıcı uykuyu açan etkisini istediğimiz olay da kortizol hormonunu birazcık aktif etmesi. Ancak zaten biz sabah uyandığımızda bu kortizol hormonu aktifse üzerine ekstra bunu vermenin çok da büyük bir katkısı olmadığına dair bu çalışmalar aslında. O yüzden ne yapıyoruz? Sabah uyandıktan bir saat sonrasında sabah kahvesini içiyoruz ki bu artık bizim doğal vücudumuzdaki kortizol hormonunun yavaş yavaş düşmeye başladığı evde. Mesela orada o da çok önemli. Tam düşüp de artık o enerjinin sabahki tekrardan o ruh halini yavaşlamasına yakalamadan, yani uyandıktan sonraki ilk 1-1,5 saat içerisinde bu kahveyi içmek bizim için en doğru zaman oluyor. Tabii burada şu da etkili. Bunu zaten kendi aranızda da çok fazla yaşıyor olmalısınız. Kahve herkeste aynı uyarıcı etkiyi yapmaz. Eğer ki sürekli kahve tüketiyorsanız benim gibi artık bu uyarıcı etkiyi çok fazla almıyorsunuz. Yani bazı insanlar vardır ya, işte kahve içtiğim anda hemen uyanırım. İşte ben akşam bir bardak kahve içsem gece boyunca uyuyamam. Bir başkası ise eğer ki düzenli bir kahve içiyorsa kahve içtiği gibi uyuyabilir. Bu işte sizin vücudunuzun adaptasyonuyla ilgili. Hani bir şey doğru ya da yanlış değil. Ancak bir şeyi ne kadar düzenli vücudunuza verirseniz artık vücut için o yabancılaşmamaya başlıyor. O yüzden ben kendimde de bazen danışanlarımda da bu detoksun içerisinde biz kahveyi çıkarıyoruz ve bu anlamda gerçekten çok çok etkili. Biraz böyle vücutta bazı şeyleri nötrlemek de güzel katkı sağlıyor bize. Burada şu önemli tabii ki, evet işte çok içiyorsak, alışkınsak uyarıcı etkisi yok. Ancak biz kahveyi bazen sadece bizi uyandırsın diye değil, sabahki bize verdiği o rutin, o keyif için de içiyoruz. Bu da bence çok etkili. İşin psikolojik kısmı da çok önemli benim açımdan.
Özellikle de bu videoyu zaten sabah kahvemi içerken çektim. Böyle Instagram'da dolaşırken bunlarla ilgili birkaç bir şey gördüm. İşte birkaç soru da almıştım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Tabii ki sabahları bu ilk bir saatlik kuralı korumak. Ben de mesela eskiden buna çok dikkat etmiyordum bilmeme rağmen. Ama artık çok daha fazla dikkat ettim. En azından içtiğim, keyif aldığım bir şeyden de olumlu bir katkı görmek de gerçekten çok keyifli. Bu ilk bir saatlik kuralı uyduğunuz sürece sonrasında kahvenizi için, size herhangi bir etkisi olmuyorsa, yani ondan çok büyük bir beklentiye girmeden de bunu sağlayabilirsiniz. Tabii ki beklentiye girmemek diyoruz ancak vücudumuza da çok güzel katkıları var. Örneğin kabızlığınız varsa, bağırsaklarınız yavaşsa bunu sabah aç karnına düzenli kahve içenler çok iyi bilir. Yani o ilk birkaç yudumu aldıktan sonraki ilk 4-5 dakika içerisinde kalın bağırsak hareketlenmeye başlar ve mutlaka bir sabah dışkılaması yaşarsınız. O yüzden böyle bir rutini yakalamak için, güne biraz daha hafif ve temiz başlamak için de sabahları aç karnına kahvenizi içebilirsiniz. Bir diğer yandan da safra üretimini artırıp safranın kasılmasını sağlıyor. Aslında bizim aralıklı oruçlarda özellikle uzun süreli açlık ve oradaki sıvının biraz azalmasında en büyük yaşadığımız sorunlardan bir tanesi de safra kesesi taşı riskinin artmış olması. Bu yüzden siz buraya eğer bir kahve eklerseniz buradaki safra kesesi taşına bir yatkınlığınız varsa, ihtimaliniz varsa bunu ciddi oranda azaltabilirsiniz. Tamamen onun önüne geçer demiyorum eğer ciddi oluşmuş bir taş başlangıcı varsa, genetik bir yatkınlık varsa, ama ciddi anlamda önüne geçersiniz. Özellikle kabızlık kısmına şu an tekrardan bir ekleyecek olursam not, içerisine Hindistan cevizi yağı ekleyerek hem bağırsak hareketlerini çok daha sağlıklı hale getirirsiniz hem de ilk öğünü yapana kadar sizi tok tutar. Kahve içmeyi seven, bu faydalardan da aslında birazcık yararlanmak isteyip ancak işte birazcık kahve içtiğinde hemen çarpıntısı olan ya da hassasiyeti olan kişiler ne yapabilir? Genelde birçok kişi bununla ilgili kafeinsiz kahveleri önerse de ben onu çok önermiyorum. Çünkü kafeinsiz kahve dediğimiz, evet hala kafeinsiz kahvelerin içerisinde de antioksidan etkilerini alıyoruz biz. Ancak çok fazla işlenmeye maruz kalıyor ve o içerisindeki saf kahve kalmıyor aslında. Bununla ilgili Instagram'da çok detaylı bir yazı paylaşmıştım kahve çeşitleriyle ilgili. O yüzden çok ona gebelerde bile ben çok fazla bunu önermiyorum açıkçası. Normal saf haliyle kahve, ama şöyle yapabilirsiniz. Normalde mesela benim şu bardağımın tamamı normal siyah bir kahve doluyken siz bunu biraz daha yarım yapabilirsiniz. Çok daha az yapıp suyunu artırabilirsiniz. Bitkisel sütler ekleyebilirsiniz içerisine ya da en güzeli, benim en çok kombinasyonunu sevdiğim ise kolajen tozu ekleyebilirsiniz. Zaten kolajene birçoğumuzun ihtiyacı oluyor. Ancak böyle içerisinde işte C vitamini, B vitamini vesaire olan değil de saf kolajen tozları ekleyebilirsiniz. Hindistan cevizi yağı ekleyebilirsiniz. Bu içmenizi çok daha rahatlatacaktır.
Çünkü seyrelttiğiniz için suyla da içerisindeki o sizi rahatsız eden, çarpıntınıza neden olacak herhangi bir katkı kalmamış oluyor. Yani miktarını azaltmış oluyorsunuz aslında. Tabii burada tükettiğimiz toplam kafein miktarı da çok önemli. Normalde sağlıklı bir kişi için 200 ile 400 miligram arasında kahve bizim için ideal. Ancak gebelerde bunu 200'de tutmak bizim için çok daha güvenli oluyor. Bu da nedir? İşte 1-2 bardak kupa ya da 2-3 fincan Türk kahvesi. Gebeler buna rağmen aslında bu miktarların güvenli olduğunu söylememize rağmen bazen yine kafeinsiz kahveleri tercih ediyor. Ama ben dediğim gibi ekstra işlenmeye maruz kalmasından dolayı onu çok fazla önermiyorum. Eğer normalde böyle bir rutininiz varsa bence hiç bozmayın. Tabii ki ekstra özel bir durumunuz, doktorunuzun bir yorumu yoksa rahatlıkla bu sınırlar içerisinde kahveyi de tüketebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin kahve rutininiz nasıl? Kahve sever misiniz? Bu söylediklerimden herhangi birini yaşadınız mı? Yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim. Şimdi gönül rahatlığıyla bir bardak kahvemizi içebiliriz.